Selamlar dostlar, Thronefall'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz sefer kış biyomunda ağır bir hezimete uğradık. Tamamen kış biyomu olmasından dolayı, yoksa düşman güçlü olduğundan falan değil. Kış bizi yordu diyelim. Burayı tekrar denemek istiyoruz şimdi. Oyna dedik. Seçmem gereken silahı alacağım. Bu sefer mızrakla oynamak istiyorum. Mızrak biraz daha rahat ettirecek bizi. Şimdi avantajlar kısmına geldiğimizde de burada aslında iki tane avantaj seçebiliyormuşuz artık. Gizemli kuleler ve kale planları geliştirmesini aldım ve oyna dedim. Bu sefer okçu kulesini erkenden yapmak istemiyorum. Farklı bir şey deneyeceğim. Öncelikle iki tane ev yapalım. Bu bize biraz erken para kazandırsın erken aşamada. Ve hemen başlatıyorum. Şöyle teker teker bunları avlayabilirsem eğer. Evet, şöyle ufaktan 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 kaça kaça bunları avlamak istiyorum. Güzel. Mızrak bir tık daha rahat ettirdi bizi sanki. 4 altınımız var. Artık şu okçu kulesini alabilirim. 2 tane daha aldık. Aşağıdakileri yok etmek için okçulara ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Önce okçuları alalım. Yakın mesafe olanlardan alalım. Şunları. Şimdi merkez binayı geliştirmek istediğim için elimdeki son parayı harcamayacağım. Çünkü o kadar fazla para alabileceğimizi düşünmüyorum. Gelin bakalım ne olacak. Evet. Şunları böyle ufak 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 eritelim. Ben kaçayım biraz. Güzel. Şimdi gelen parayla hemen şunu güçlendirelim. Her sabah evlerimizden biri otomatik olarak artsın. Tamam. Bu bize oldukça yararlı bir avantaj sağladı. Şimdi bu gelişmiş mızrak bizi bayağı koruyor. Evet, okçularımız biraz sıkıntıya düşecek. Ama idare ederiz bir şekilde. Yetiştim, yetiştim. Tamam, yetiştik.
Güzel. 5 altınımız var. Aşağıdan 45 tane gelecekmiş. Bir 45'li arkadaşımız varsa eğer şunu şuraya atalım. Buraya bir ev daha koyalım. Ev hatta şuraya koyalım. Ne olur ne olmaz önden gelenleri engellesin. Siz ikinizi şöyle alayım. Hatta ölürseniz zaten yeniden çıkacağınız için sizi biraz ileri alayım. Okçu Kulesi'nin de ilerisine alayım. Hatta durun. Gelin siz şurada Okçu Kulesi'nin bir tık arkasında durun. Tamam. Şunları biraz eritmiş olalım. Ölmem kötü oldu. Gene ölmem kötü oldu. Hallederiz. Hallederiz. Tamam, şöyle kaba kuvvetli biraz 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 azaltalım bunları. Cooldown'umuz gelir. Bir şekilde hallederiz. Tamam. Güzel. Hallettik. İkinci evimiz de seviye atladı. 6 altınımız oldu. Şimdi bakalım şunu arttırabiliyor muyuz? Asker sayımız biraz az kaldı sanki. Arttıramıyoruz. O kötü. O zaman 6 altın ile evlerimizi arttırmamız gerekiyor. Şuraya bir ev daha atalım. Buraya mı atalım? Şuraya atalım. Şimdi bir şekilde halledeceğiz. Şu arkadaki iki vatandaşı öne doğru çekelim. Gelin. Şunu aldık. Bunu idare edeceğiz. Bizim askerler şunları yok ederse eğer. Tamam, bunu alacağız. Evimizi yıkma. Evimizi yıkma. Tamam.
Tamam. Çok sorun değil artık. Güzel. 13 altınımız var. Şuradan geliyor. Bu üçlüyü açalım. Şunu açalım. Her el bir tane altın veren tekne yapacak. Şimdi bu el burası iken bence bu el şunu açalım. Ve geri kalan altınlarımızla da ev açalım. Evler bize para kazandırıyor sonuç olarak. Yukarıdaki iki arkadaşımızı aşağıya alalım bence. Soldan zaten düşman gelmeyecek. Başlattım. Tamam. Bu şekilde hallolacağını düşünüyorum. Güzel, güzel, güzel. Okçular çok kötü kaldı ama ya. Okçularımız pek bir işe yaramadı bu el. Neyse. Ama bu bize şöyle bir avantaj sağladı. Şu 8'i verip okçu sayımızı arttıralım. Üstüne hala 9 altınımız var. 3, 5. Burayı da açabiliyoruz aslında. Şurayı da açalım. Gelirler iki katına çıkar. Çok mantıklı aslında. Cazip bir teklif ama sanırım kışlayı açmak daha mantıklı olacak bizim için. Şövalye açalım. Şövalyeler bir tık tanklasın her yeri. Siz ikiniz kardeşler şu tarafa gelin. Öbür tarafa götüreceğim bunları. Yo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aşağıdan da gelebilirler mi? Bakayım bir. Şimdi gelecekleri yer çok önemli. Oradan gel deyip de hani şu aşağıdan dönerlerse büyük problem yaşarız. Buradan buraya gelirler mi acaba? Bakalım nereden geleceklerine. Evet, buradan gelecekler.
Evet. Şu arkadakinin peşinden gideceğim. Bizimkiler o tarafı halleder ama şu yukarıdakini gitmeden bizim halletmemiz gerekiyor. Bu büyük bir problem. Tamam. Güzel. Bunu güzel güzel hallediyoruz biz. Okçu kuleleri çok güzel saldırıyor şu anda. Bol bol okçu kulesi yaparsak aslında büyük avantajımız olacak. Çok iyi gelir kazandık bu el. Şimdi aşağıdan gelenler sıkıntılı. Buna biraz yatırım yapalım. Şuna yatırım yapalım. 5'e 5 arttırabilirim. Tamam. Mantıklı. Şunu koy buraya. Buna 5 ver. Şuna da 5 ver. <clears throat> Evet. Soldan gelen bir tehdit yok. Şunları da hemen aşağıya getirelim o zaman. Bu el gelen gelirlerle bunları taşlaştırırsak, taş tower haline getirirsek çok büyük bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Sorun değil, sorun değil. Güzel. Çok iyi. Güzel gelir elde ettik gene. Soldan sağdan her yerden gene ciddi olarak bir saldırı hali söz konusu. Hemen şöyle yapalım. Şunu upgrade edelim.
Biraz para kazanmak için yine şunları arttıralım. Bunlar aynı zamanda savunmaya da yaradığı için açıkçası işime geliyor. Dizilim güzel. Her yönden saldırı alacağız çünkü. Bir tower daha koymam lazım şuralara bir yere ama onu öyle bir upgrade etmem lazım ki yağ harcamalı hemen. Yani yağ dökmeli. O zaman orayla ilgili aklımızın kalacağı bir durum yaşamayız. Güzel, güzel, güzel. Çok iyiyiz. Yıkılmazsa çok iyi. Bayağı başarılı oldu bence. Evet, çok iyi altın kazandık. Bu sefer sol taraftan çok fazla düşman geliyor. Öyle böyle değil. Şimdi buraya okçuluk atölyesi koyarsam eğer, bunu da uzun yaylı okçular yaparsam, buna bir 8 altın versem, şu gelenleri bayağı rahat eritirler. 20 altınla da merkezi bir güçlendirelim artık. Müttefik birliklerimizi iyileştirebiliyoruz. Komutan mı olsak? Şu mu, şu mu, şu mu, şu mu? Bunu alalım ya. Tek başımıza da iş yapabilelim. Şimdi bu arkadaşlar, evet, bunları bu tarafa çekelim. Hayır, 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 hayır. Ben tanklayacağım anlaşılan. Ama tanklayamayacağız. O kadar kötü bir hareket yaptınız ki ya, şu yukarıda dursaydınız ne olurdu? Çok kötü. O şu arkadan bunları çevrelemek de güzel bir mantık ama evet, savunuruz ya bir şekilde. Benim canlanıp diğer taraftaki askerleri buraya toplamam gerekiyor. Veya şuradakilerini toplamam gerekiyor.
İkinci kez öldüm ve bu iyi bir şey değil. Şu arkadakileri aslında eriteyim ben. Bizim öndekiler onları halleder, tavırlar falan. Tamam. Şunları halledersem ben teker teker bir tık bizimkilere fayda sağlayabilirim. Tamam. Yeni gelen askerlerle bir şekilde... Hayır, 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 hayır. Bu el biraz zorlandık. Çünkü okçular beklediğim gibi davranmadı orada. Ama bir şekilde kurtardık bu eli. Bakalım bir sonraki elde ne yapacağız? Aşağıdan büyük bir saldırı geliyor. Şuradan gelen saldırıyı bir şekilde savunuruz. Şimdi. Evet, istediğim buydu. Yanan yağ. Bunu istiyorum. Ve şuradan bunu atalım. Bütün saldırı aşağıdan geleceği için şu işe yaramazları buradan almak istiyorum. Gelin, gelin, gelin. Siz hiç beklediğimiz gibi çalışmadınız ya. Gel. Ben ne bileyim oradan tepenin üzerinden atış yapacaksınız sandım. Şöyle biraz içeride durun hatta. Siz çok gidiyorsunuz ileri çünkü. Zaten güçsüzsünüz. Evet. Tamam. Bu el ne yazık ki kulelerimizi kaybettiğimiz için hep çok az para kazandık. Bu el umarım öyle olmaz. Evet. Anlaşılan teknelerden para alamayacağız. Evlerden para alamayacağız. Ya siz niye böyle yaptınız ki ya?
Tamam. Bakalım ne kadar para kazanacağız. İyi, beklediğim kadar kötü değildi. Şimdi 25 ise şunu şöyle yapacağız. Ve tabii ki de yanan yağ yapacağım. 4. Siz gelin. Gelin, burada bir işe yaramıyorsunuz. Gelin. Şu içeride durun ki bir işe yarayın. Şu altı bir şekilde hallederler. Tamam. Yaparız ya. Dur, dur, dur. Neyse. Neyse. Orayı halleder onlar. Güzel, güzel, güzel. Bu elde bir şekilde atlattık. Bundan sonraki çok büyük bir taarruz olacak sanırım. Evet. Evet, evet, evet. Saldırılar nereden? Şimdi en büyük meselemiz bu. Şuradan bir tane bilinmeyen geliyor. Bilinmeyense okçu kuleleri daha mantıklı olabilir.
Gene yanan yağ atalım. Beşli sur atalım. Bir sur da buraya atalım. Surları ikileyelim. Ne olur ne olmaz. Şimdi şu içeriye kule atabiliyor muyuz? Dostum sana bir şey yapamıyorum. 16 sana da bir şey yapamıyorum. Sana şunu atabilirim. 3 kaldı. Şuraya bir tane de ev yapalım ki para kazanalım. Hadi bakalım. Ne yapacağız? Oy bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan ödüm patladı. Lan bu ne? Ha, bunu öldürmeden sürekli miniklerden spamlıyor. Kaç, kaç, kaç. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben niye öldüm? Öbür taraftan çok ciddi bir saldırı altındayız. Ha, bunun canı kendi azalıyor. Ben sadece yardımcı oluyorum ha. Nereden çıkacaksın? Nereden çıkacaksın? Bu taraftan. Bu taraftan çıkacak. Tamam. Daha az spamlamasını sağlıyorum ben yani. Büyük problem. Böyle bir şey beklemiyordum. Böyle bir şey beklemiyordum. E bunu nasıl yeneceğiz ki?
Oo, böyle bir şey beklemiyordum. Buna hiç hazırlıklı değildim. Buna hiç hazırlıklı değildim. Çok ilginç. İnanılmaz ilginç bir sürpriz yaptı oyun bize. Ve kış biyomunda yine kaybettik. Yani dediğim gibi arkadaşlar canavarlardan değil, kıştan dolayı kaybediyoruz. Üzüldüm şu an. Kışlalar daha pahalıdır. Tamam. Bu hezimetin ardından bu akşamlık da bu kadar diyelim. Ya kazanıyorduk ya. Neyse. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.